Sayım başlamışken bomba değişiklikler yapıldı ve biz de bu videoda yeni gelişmelerle ilgili tüm detayları açıklayacağız. Deha Şubat ayında Show TV'de pazartesi akşamları izleyicisiyle buluşmak için gün sayıyor. Aras Bulut İynemli ise canlandıracağı karakter için hazır ve kendisi de çekimleri bekliyor. Ancak baba İskender karakterinde değişikliğe gidildi. Geçtiğimiz haftaki videomuzu izleyenler bilir, Erdal Beşikçioğlu ile anlaşma yapmıştı Ay Yapım İskender karakteri için. Ancak Erdal Beşikçioğlu daha sonra siyasete girdi. Bu bir sorun olarak görükmüyordu ta ki geçtiğimiz güne kadar. Siyasete girmesinden dolayı anlaşmayı iptal ettiler ve başka bir oyuncu ile anlaşma yaptılar. Yani Erdal Beşikçioğlu artık hiçbir şekilde Deha'da yer almayacak. Geçtiğimiz günlerde İskender karakterini canlandırması için Gürkan Uygun'a teklif gitti ve Gürkan Uygun da bu teklife sıcak baktı, olumlu bir dönüş yaptı. Bir sorun yaşanmazsa demeyeceğim, bir sorun yaşanmayacak çünkü artık çok kısa bir zaman kaldı ve anlaşmalar yapılıyor, net isimler belli oluyor. Gürkan Uygun da İskender karakterini canlandıracak. Kadro gerçekten bomba gibi. Şimdi gelelim başrolümüzün partnerine. Biz aylardır Ayça Ayşin Turan deyip deyip duruyoruz ve hala da demeye devam ediyoruz. Ayça Ayşin Turan ilk aday. Ancak ihtimallerinin de olacağını söylemiştik. İhtimalleri de ortaya çıktı. Ayça Ayşin Turan ile anlaşmayı yapmaya çalışıyorlar. Yaptılar, sorun çıktı. Şu anda ne oldu net bilgisi yok ama Ayça Ayşin Turan öncelikli. Eğer ki her şeye rağmen Ayça Ayşin Turan ile anlaşma yapılmazsa alternatif isim olarak Devrim Özkan ile anlaşma yapılacak. Devrim Özkan bu teklife sıcak bakıyor zaten. Yani başrolümüz Aras Bulut İynemli'nin canlandıracağı Devran karakterinin partneri Esme karakterini olursa Ayça Ayşin Turan, olmaz ise Devrim Özkan canlandıracak. Zaten yeni bir gelişme olduğunda Instagram hesabımdan paylaşıyorum. Aynı zamanda setlere gittiğimiz zaman TikTok hesabımızdan da canlı yayın açıp TikTok'tan sizlere bilgiler vermeye devam edeceğiz. Bu yüzden bizleri TikTok'tan ve Instagram'dan da mutlaka takipte kalmayı unutmayın derim ki Deha'ya tam bir şekilde hakim olabilirsiniz. Bu videonun kısa sürmesinin sebebi de Gürkan Uygun haberini vermek için de aslında yeni gelişmeler yaşandıkça yeni videolar gelmeye devam edecek. Bölüm çekimleri